Benziyor? Kaç kişiye benziyor?
Çok kişiye benziyor.
Yaşına baktım ya. Yaşını bilmiyordum. 26 yaşında.
Evet, daha çok genç.
Ama hiç daha büyük gösteriyor.
Ben bu çubuğu niye aldım elime?
Ayağa mı kalkacaksın? Canım bir ayağa kalkmak istedi. Kalk o zaman hayatım.
Canım bir sıkıldım ya, bir gına geldi ya, bıktık ya.
<laughs> Bir kalk. <laughs>
Böyle bir video var ya sevgili, bıktık diyen bir böyle çok tatlı bir vatandaşımız var.
Cem Karaca'ya benzemiyor mu?
Cem Karaca'ya benziyor. Zaten en çok Cem Karaca söylemleri var. Yani Cem Karaca'ya çok benziyor. Barış Manço'nun janrı var, duygusu var, söylemi var diyenler çok fazla. Ama en çok Cem Karaca.
Barış Manço'ya pek benzetemedim. Daha çok Cem Karaca'ya. Bir de dünyaca ünlü bir, evet, dünyaca ünlü bir İtalyan markası var ya, böyle çok pahalı işte ürünlerini falan değişik, atipik güzellikle, yakışıklılık mankenlerle tanıtıyor.
Heh, onun için kalktım ayağa. Tam onun için. Gelsin o fotoğraf. Ama böyle vintage. Az önce.
İşte oranın mankenlerine benziyor.
Evet, az önce bu ağaç böyle bir şey, böyle çiçekli desenli, elinde ananaslarla bir karesi var. Ben konuşurken siz onu az önce verdik çünkü. Heh, bu değil, yok yok. Elinde ananaslar var.
Ananaslı kareler.
Evet, budur. Şimdi burada Müge'nin dediği gibi dünya markası.
O marka G ile başlayan bir marka. Onun mankenlerine benziyor.
Evet. Evet, vintage kafasıyla böyle katalogları olan o markanın gerçekten inanılmaz güzel yakıştırmaları var. Caps'leri var bu arada. Benzemiyor mu? Bence benziyor. Cekete bakın.
Alsınlar, kullansınlar o marka, İtalyan marka.
Eldeki ananaslarla verilen mesajı anlayabiliyor musun?
Ne?
Aa, ya Müge, rica ederim şu gördüğün şeylerin biraz mesajlarına bakar mısın?
Neymiş?
Şimdi sektöre yeni girmiş bir isimden bahsediyoruz.
Ne demek?
Emre Fel'in de böyle birazcık
Yani dışım çok sert ama açarsanız içim çok tatlı falan gibi mi?
öyle her yerde bana istediğiniz zaman ulaşamazsınız, elde edemezsiniz.
Ananas öyle ya.
Benim
Ananas onu mu temsil ediyor?